Bilmeyen benim gibi sevenler sevip acı çeken. Bakarsın kesindir sana gelen bu sesim. Şunu bil ki vefasız ismindir son nefesim. Sen acı çekerken sanma ki ben. Bu güzel yaz gecesinde bu yörede olmak, sizlerle birlikte olmak, Sayın Belediye Başkanı Cengiz Bey'in iştirakıyla, ısrarıyla, etrafındaki insanların iştirakıyla, ısrarlarıyla bizleri buluşturdu. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aslına bakarsanız ben çok fazla konser heveslisi bir adam değilim. Ben zamanında çok güzel konserler verdim. Ama zaman geçiyor, şartlar değişiyor, müzikler değişiyor, televizyon oyunları değişiyor biliyorsunuz. Ee, tabii televizyon hayatımıza çok e, sonradan girdi ve renk kattı. Bu çok güzel bir şey. Ama televizyondaki insanların, programcıların programlara katılırsanız cennetliksiniz, katılmazsanız cehennemliksiniz. Böyle bir anlayış var. O bakımdan ben çok fazla e, sahnelere çıkmıyorum. İşte seçiyorum. İşte buraya gelmemiştim, buraya gelmek istedim, buraya geldim. Evet. Teşekkür ederim. Yüzüme bakacak yüzüm kalmamış. Doğru bir kelime sözüm.
Yüzüme bakıyor, yüzüme kalmış. Doğru bir kelime sözüm kalmadı. Aklını fikrini yaparken biraz gerilere gidin istedim de o, o bakımdan. Yine nisan yağmurunda.
Çok sevdiği bir çınardı, bir duayendi. Efendim, F R T. İnşallah, inşallah, inşallah Allah onu cennetine almıştır. Geçen gün yanına gittiğim zaman da dua ediyordu. Beraber dua da ettik. Allah inşallah onu cennetine almıştır. Peygamber Efendimiz'e komşu olur inşallah. Başka söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Arada sırada telefonla görüşüyordum kendisiyle. Yani üzgünüm, çok üzgünüm. Herkes gibi ben de üzgünüm. Allah rahmet eylesin. Allah cennetine alsın inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi bile hepimize gülüyordu yukarıda o.